Hak, hukuk, adalet, direnişle gelecek. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Hakkıma dokunma.
İşime, aşıma, hakkıma dokunma. İşime, aşıma, hakkıma dokunma.
Kolay gelsin.
Ve emek düşmanı politikaları teşhir etmek için buradayız. Yıllardır ülkemizde K H K adı altında binlerce kamu emekçisi hiçbir yargı süreci işletilmeden savunma hakkı elinden alınarak işinden, emeğinden ve onurundan edildi. K H K'lar OHAL döneminin karanlık mirası olarak hala binlerce emekçinin hayatında derin yaralar açmaya devam etmektedir.
Tuz bir biçimde ihraç edilen KESK'li üyeler için on üç Ekim'de Amed'de başlayıp Urfa'yla devam eden, on dört Ekim'de Adıyaman'dan başlayıp Gaziantep'te sürdürdüğümüz ve bugün ise Adana'nın bereketli sıcak topraklarındayız. Amed'in, Urfa'nın, Adıyaman'ın, Antep'in selamlarını, sevgilerini getirdim. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar Bizi yıldıramaz.
Topraklarına geldiğinde, bu ülkeyi demokratikleştirdiğimizde bütün il, kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen KESK'li arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün ihraçların görevlerine döneceğine olan inancım tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle bütün katılımcı arkadaşlarımızı bir kez daha Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK Yürütme Kurulu adına saygı, sevgi, dostluk ve dayanışmayla selamlıyorum.